Sen okusun. Allah'ım şükür. Ben hastayım. Ama sen hastasın. Anladın mı? Allah'ım şükür olsun. Hı?
Arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.
Ne haber arkadaşlar de.
Vah.
Hadi dua et. Dua et hadi.
Vah. Vah.
Gölgesiyle oynuyor. Arkadaşlara buradan bir şey söylemek ister misin İkra?
İsterim.
Söyle bakalım.
Allah'ım şükür.
İkra? İkra? Babanı özledin mi?
Ya.
Sen hala neredesin İkra?
Buradayım.
Antalya'dasın değil mi?
Evet.
Daha kendi memleketimize dönmedik. Arkadaşlar İkra alerji oldu. O yüzden bu aralar pek mesaj, pardon video atamıyoruz. Şöyle. Değil mi İkra? Yaralarını göstersene arkadaşlarına. Bakın. Burayı da göster arkadaşlara. Evet. Biz alerji olduk arkadaşlar. Bakın alnını da görün. Göster bakayım alnını arkadaşlara. Evet. Bir geçmiş olsun alırız artık değil mi?
Evet.
Tam olarak atlatmış değiliz arkadaşlar hastalığımızı. İkra.
Önce benim suyum yok.
Senin suyun nerede anneciğim?
Ee,
Nerede suyun anne?
ee, teyze.
Efendim?
Teyze. Benim teyze almış bence.
Uykun geldi mi anneciğim?
Evet. Ben yatacağım.
Hadi yat bakalım.
Ben saklanacağım.
Hadi saklan bakalım. İkra neredeymiş acaba? İkra.
Şey.
Aa, buradaymış.
<laughs> Şimdi ben yatacağım.
Tamam yat bakalım. Pış pış. İkra arkadaşlar, İkra uyudu. Sessiz olalım hepimiz. Pış pış. Aha, İkra buradaymış. Aa, İkra uyuyor. Şş, arkadaşlar. İkra şş. Herkes sussun arkadaşlar. İkra uyudu.
Buradaymış İkra, uyumamış. Hadi biz kapatalım mı videomuzu?
Hayır.
Uyuyacakmışız biz, değil mi? İkra'nın uyku saati geldi çünkü. Hadi İkra, herkese bay bay yap. İyi geceler.